Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi bunu oynuyoruz. Şimdi anlarsınız. Bilgisayar ofisi. Bilgisayar yeri. Yani kısaca. Şimdi biz buradayız. Aşağı yukarı sağ sol yapalım. Tamam, yapılıyor. Şimdi ne yapacağız diye sorarsanız bir giriyoruz hemen. Ve bir masa, bir koltuk, exit. Play. Ve şimdi gördüğünüz gibi burada masamız var. Az sesi çoğalt çoğalt. Ha. Şimdi gördüğünüz gibi bilgisayar falan filan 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 filan. Eksik hep. Şimdi hemen o zaman gidelim şuraya. Computer Pass. Bir bu. Bir bu, bir bu, bir bu, bir bu. Ve exit. Al. Gördüğünüz gibi bütün şeyler geldi. Şimdi reklam çıktı yine ya. Az bir dur. Neyse, devam edelim hemen. Ve ilk en büyük kutumuzu açalım. Gördüğünüz gibi monitör geldi. Monitörü koyduk. Sıradaki kutuyu açalım hemen. Burada da dur, kasa oydu o. Bu monitör. Bu ne bilmiyorum. Ekran kartı herhalde. Evet, ekran kartı. Ekran kartını da koy. G3 Pro Max falan bir şey bir şey. Boktan boktan. Ve mouse kaldı son. Bu da fareye. Fareyi koyalım. İlki oldu. Şimdi hemen açıyoruz dükkanı. Games. 400 dolara şunu alalım. Dur, bu alınmıyor. Bu da alınmıyor. Bu da bu. Bunu alacağız. Install. Buna indir. Şu an oyun iniyor buna. Sonra farklı oyunlar da indireceğiz. Hemen açalım kapıyı. Sopayla döveriz parasını vermeyeni. Çok kolay. Az da biz oynayalım. Upgrade. He, klavye az güçlendi klavyeyi. Klavye ışıklı olsun pek. Hı, tamam, mükemmel oldu ışıklı. Biri mi geldi? He, süreli. Tamam, buyur beyefendi. Hı. Şimdi sen ona parasını vermiyorsun, ben seni dövüyorum. Sonra gidiyorsun sen de. Al lan. Ver lan parayı. Parayı koy lan.
Haydi gençler, oyna o zaman.
Oğlum ne güzel gidiyorduk ya. Adamı dövüyorduk ne güzel. Oğlum parayı ver git. Parayı ver git. Ne oldu oyuna?
Oyun dondu herhalde.
Bir şey oldu. Yok, şimdi değil. Oğlum adam kaçtı ya. Eşek herif kaçtı. Normal ele alalım. Okey. He, tamam lan. He. He. He, tamam. Sosyal medya. He. Upgrade peer. Şimdi bunu da yenileyelim fareyi.
Fare de bu olsun la. Bok götürüyor fare de. Şunu da alalım yeni bir şey. 300'lük alalım, 375'lik. 200'lük alabiliyoruz. O zaman kasaya dokunmayalım. Ekrana dokunalım biz. Biz 100'lük var bize. Biz 250'yi alalım. Ve bir şey kaldı mı yok herhalde. Ekran kartı var tek. Oradan da 98'lik falan bir şey alınmıyor. O zaman hadi gelsin biri. He paşam he he. Al gel. Sağ ol kardeşim. Sağ ol, var ol. Ama benim şunda bir işim var. Ekran kartını ayarlayacağım. Boost tamam. Hoppa get okey. Hoppa get okey. Kardeşim senin bilgisayarda oynadığın yeter. Az çık bilgisayardan çık. Çık, ver paramı git. Ver paramı git kardeşim. Defol git. Siz burada oyun oynamanız yasak. Şunu ekran kartını güçlendirelim. 111 yok tamam. Dur oyun alalım, oyun biz buna. Almam anca anca rüyanda beklersin. Gel kardeşim. Gel geç. Dur az dur be, adam oynuyor. Oyun alacağım ona. Yeni oyun alalım. Oyunlar kötü. Dude for. Install it. Al. İndireceğim buna. Oyun indir. Tamam. Kardeşim sıradaki geçersin. Hadi. Hadi oynamam bitti tamam. Ya reklamını.
Kanka iptal et. Şu an gelemeyeceğim. Oyundayım.
Çık çık gel sen de, sen de çık artık. Oynadığın yeter. Oynadığın yeter. Oynadığın yeter. Paramı ver ha. Şöyle ver şunu da. Geç abla geç ha. Geç oyna. Geç geç ha. Mal ya, kandırdım keriz salağı. Daha girsene mal. Bir yüzlük masa alalım. Ne kızut. Play. Bir tane daha masa al. Kardeşim geleceğim mi? Gelmeyeceğim. Tamam siktir git. Bir pes de gerek yok bana kardeşim. Nasıl oyun, güzel mi? Kim istiyor PJ? He. Nobel Bob CJ. Oğlum mal mısın? Yeter. Bak iyi ki. Sonra vuracağım ben sana. Vuracağım şöyle bir. Vuracağım vallahi. Vuracağım. He, böyle gelecek sana. Oğlum adam geldi. Adam adam. Ye gel tamam, sana da bir bakalım. Sen de geçersin sonra kardeşim, tamam mı? 2 dakika bekle.
Ya premium istemiyorum kardeşim, tamam mı? Git. Oğlum sinirleniyor musun sen? Sinirlendin mi sen? Herife bak. Tamam lan, sen de oynadın yeter. 2 saattir bilgisayar. 2 saattir bilgisayar oynuyorsun zaten. Ne oynarsın ki? Geç. Ver 30 liramı falan. En azından masa falan alacağız. Ona şükredek. Oyun. Sandalye. Dur şimdi sandalye seçtik. Computer. Alamıyoruz. Bekle. Computer case. Abi az bekle. Şurada 150 TL'lik yok. Yetmiyor. Ha 20 TL'lik var. Okey. Evet. Tam o zaman ben bu koltuğu alayım bir. Al. Ses. Yallah. He, gel kardeşim. Ne?
Dostum annem ve babam kızgın, ne yaptın? Ne? Duydun beni.
Şimdi olmaz.
La ne oluyor amına?
Kazanmaya çalışıyorum.
Neyse devam. Ne alakalı? PG1 PG2. Oraya da şeyler alacağız. 40 liramız var. İn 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 in. 40 liraya ne alalım? Tabii ki şey, klavye. Klavye alabiliriz. O zaman hemen geçelim. Klavyemizi açalım. Koy klavyeyi. Gel abla gel. Var bizde bir tane yer. Boş yer var bizde. Geç oyna. Ha, oyna oyna oyna. Aba. Ben bu bilgisayarı upgrade basamam ha. Tamam oynadın yeter, çık. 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 Oynadın yeter. 2 saattir oynuyor. Tamam. O zaman siz de kanala abone olup like attıysanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bye. Adam dövmem gerekiyor ama son bir tane. Abla gelin la. Kız gelirseniz de kapatıyorum o zaman. Burayı da. Kimse gelmiyor. Kapatıyorum. Açık kapı. Açık. Adam akıllı birisi gelsin kız. Hiç kimse yok. Bir pes yok ya. Almıyorum ben. Oğlum biri gelsin direkt kapatacağım kapıyı.
Ha abla gel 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 gel, oyun var burada mis gibi. Tamam abla dur az bir, abla dur az bir, kapa kapıyı. Evet evet evet. Heh, kapanmıyor. Kaç abla. Abla yok o oyun bizde ablacığım. O zaman hadi gidin. Kanala abone olup like atmayı unutmadıysanız görüşürüz. Bye bye. Kanala abone olup like atın.